Türkiye'de inşa edilen Med Antares isimli römorkör bundan böyle Portekiz'de görev alacak. MSC'ye bağlı çekme hizmeti veren Med Tug şirketi filosuna Sanmar'dan bir römorkör daha ekledi. Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin üyesi olan Sanmar Tersanesi römorkörün Portekiz'in Sine kentindeki limanında genişleme ve dev konteyner hattı operasyonları için Medtag'a satıldığını açıkladı. Kanadalı deniz mimarları Robert Allen'ın Rastar 2800 serisi tasarımına dayanan Med Antares, 75 tonluk çeki gücü sunan son teknoloji bir açık deniz terminal römorkörü. Çok yönlü bir römorkör olan Med Antares, saatte 2800 metreküp su kapasitesine sahip uzaktan kumandalı yangın pompasına sahip. Bu özellik Med Antares'e FIFI 1 standardına göre bir yangınla mücadele yeteneği kazandırıyor. Bu arada Med Tug, daha önce de Sanmar filosunda hizmet veren Med Altair römorkörünü satın alarak filosuna eklemişti.